Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce dizimiz finale yaklaşırken Poyraz ve Haziran aşkı evlilikle sonlansın diyenler videomuzu beğensin, aynı fikirde olan kaç kişiyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde herkes Poyraz ve Haziran aşkının bittiğini duysa bile bu aşkın kolay kolay bitmeyeceğine inanacaktır. Ama Poyraz ve Haziran birbirlerinden vazgeçtiklerini göstermek için çok fazla yan yana gelmemeye çalışacaklar. Adalıları inandırmaya çalışacaklardır. Ama İdil ve Batu durdurak bilmeden oyunlarına devam etmek isteyecekler. Haziran ve Poyraz'ın ayrı olduklarından emin olmak için oyunlarına devam ettirecekler. Aliye Hanım, Poyraz ve Haziran'ın ayrıldıklarını duyduğunda İdil'in oyununun işe yaradığını düşünecektir ve bu şekilde İdil'e daha çok destek verecektir. Diğer taraftan Poyraz ise Aliye Hanım'ın İdil'le ilgili gerçekleri bildiğini öğrendiğinde Aliye Hanım'a kızacaktır. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Ada Masalı dizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.